Hadi. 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 Dur.
Aa, sen arkadan ona destek verebilirsin. Böyle kısa destek olabilecek beni.
Ne bileyim.
Ben mecbur.
Bir, bir, bir oradan gene geçirebilir miyiz?
Gel bak, ben buraya geleceğim. Hadi yavrum.
Gel bu tarafa. Gel gel gel. Dur, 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 dur. Arkadan geçirelim.
Oradan arkadan geçiremeyecek mi?
Geçireceğiz, mecbur geçireceğiz.
Arkadan geçiremeyecek.
Şeyle, sopanla şey yap, getir sopanla kaz. Bir beni, bu kadar, bir beni yer aç bize. Ye gene.
Ha.
O odunla getir şöyle
Ha burada bir ip var.
Ha burada, ha
biraz.
Bak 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 bak.
burada bir ip vardı.
Hı hı.
Tamam, ver o ipi. O ayağın altında mıdır?
Ha bir ayağının altındadır.
Tamam, bu tarafa çekelim. Gel.
Tamam.
Gel bu tarafa çekelim. Ayağını kırmadan ama. Gel bu tarafa Yakup. Hadi. Hadi. Hadi.
Hadi. Bir, iki, üç. Ya Allah, bitti. Bitti.
Tamam, bırak.
Tamam.
Bırak, bırak, bırak. Çıkmadı.
Yine gidecek abi.
Diğer ayak.
Çıkmadı.
Yok, girmez artık.
Çıkmadı.
Diğer ayak kaldı.
Hadi gel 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 gel.
Onu tam yatıracağız diğer ayağı çıkana kadar. Hı, gel. Tamam.
Gene batacak. Bu tarafa çek.
Tamam.
Çek.
Ver, ver, ver. Tamam. Bekle biraz dinlensin. O çıkacak. Gel onu biraz şey yap.
Bir şey yok.
Ha bunu
Yok. Onu biraz bu tarafa çekelim.
Galiba ölecek.
Yok, ölmez ölmez.
soğuk yemiş.
Kendine geldi bir şey toparlar o. Ayağı kırılmadı değil mi? Yok. Yok yok, bir şey yok, bir şey yok.
Şey olursa belediyeyi ararsın, veteriner desteği istersin. Veteriner. Belediyeyi ara yüz elli üç. Dersin bize veteriner de gönder.
Öyle değil. Dur dur, bu tarafa çevirelim. İpi geçir. İpi geçir o şekilde. Geçir geçir geçir. Geçir. Heh, diğer tarafa da, diğer ayaklara da geçir.
Ne ne sırt tutuyor?
Ters çevireceğiz bu tarafa.
Gerek var.
Alttan
Adı aradım, geldi eşeğimizi kurtardılar. Çok teşekkür ediyorum. Ben artık bir daha buradan geçirmeyeceğim onu. İki saat can çekirdi ya.
Yani ölebilirdi yani ya.
Ha olabilir.
Siz alışmışsınız buna he.
Ha.
Yavaş yavaş. Ona biraz daha ot versene.
O.
Bak sekiyor.